İlk düdük geliyor. doksan dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kayserispor başlıyor maça. Serkan döndü geriye. Sıyrılamadı. Yener. İyi yere pas. Nobre hareketlendi. Top biraz hızlı yerden sekti. Nobre oyun alanında tuttu. Geriye doğru orta şansı. Şimdi geldi orta. Ceza sahası içi sekti top, offside. Offside bayrağı Turgut Doğan Şahin için kaldırılıyor. Üç kişilik bir baraj var. Şimdi ceza sahasına uzak nokta, kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Simic ve Nobre ikilisinin küçük anlaşmazlığı çok önemli bir fırsatın kaçmasına sebep oldu Kayserispor adına. İşte serbest vuruşu yine İbrahim'le kullanıyor Kayserispor. İbrahim Dağaşan ceza sahası, kafa vuruşu dışarıya gitti. Orada faul kararı mı var? Hakem ilerleyen dakikalarda sertliğe dönüştü. Şimdi Kayserispor hücumu. Pas geldi. Şimdi Turgut Doğan Şahin şut şansı aradı. İlk anda bulamadı. Deomi karşılıyor. Turgut Doğan yerden vuruş İlker. Maçtaki en net fırsat şu ana kadar İlker Avcıbay attı, sağına aldı topu. Mehmet Eren Boyraz hazırlık yapıyor kenarda, birazdan oyuna dahil olacak. Şimdi İbrahim Dağaşan, İbrahim sağ kanada gönderdi. Bobo çaprazda, Bobo dışarıya vurdu. İşte pozisyon tekrar ekrana geliyor. Turgut Doğan bıraktı Bobo'ya. Bobo çaprazdan vurdu dışarıya. Pasını verdi Ben Yahya'ya. Sola Ufuk Budak hareketli. Ufuk Budak sert kaleye. Hakan Arıkan. Mehmet Eren. Mehmet Eren. Bobo offside'da. Mehmet Eren şimdi Bobo'ya baktı, bıraktı topu. Nobre, Mehmet Eren ceza sahasına girmeye çalışıyor. Pas geriye, iyi yere Abdullah, şut şansı. Plase vuruş dışarıya. Abdullah Durak. Çok net bir fırsat. Ceza yayının hemen dışında kontrol etti. Baktı kaleye, vurdu ama sonuç gelmiyor. Savunmada Serkan ve doksan dakika tamamlandı diyor Serkan Çınar. Maçta gol yok. Skor Kayserispor sıfır, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor sıfır.